Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar dün bir video çekmiştim. Onun başlığını çekmeyi unutmuştum. Ee, Brava kargo açılımı diye body kit almıştık arabamıza. seksen bir K L sıfır altmış dokuz plakalı aracımız arkadaşlar Brava Fiat. Ee, body kit aldık. Şöyle etekleri ön tampon, sağ sol ve arka tarafa e, tampon eklerini ve yan marşpiyerleri aldık. Bunların montajını da çekeceğim arkadaşlar. Ona da ayrı bir video yapacağız. Çünkü hepsi bir anda olmuyor. İlk baş kargo açılımını yaptık. Ee, sizi ben kargo açılımıyla baş başa bırakıyorum. İzlemede kalın. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Fiat Brava'ya aldığımız body kitler şu anda elimize ulaştı.
Aynen, inşallah arabaya da takacağız. Kargo açılımı yapıyoruz şu an.
Evet. Ürünlerimiz. Ürünlerimiz geldi. Çok güzel.
Şeyden şu alttan açalım şeyin bantını.
Dur.
Evet arkadaşlar, body kitlerimiz geldi. Bu body kitlerimizi çok uygun fiyata aldık. Allah nasip ederse de arabamıza takacağız. Şöyle
Evet.
görüyorsunuz. Boyaması, rengi, kargolanması muhteşem.
Bunlar bunlar marşpiyeller. Bursa F K Türk.
F K Tuning'e bu güzel kargo için şimdiden teşekkür ediyoruz. Videomuzun devamını şu diğer kutuyu da açtıktan sonra şu şurada bir tane daha var arkadaşlar. Ön tamponlu, arka tampon iki. Onlarla beraber tekrardan bir araya geleceğiz.
Sorunsuz.
Arkadaşlar az önceki bitmişti. Şimdi yeniden bunu açıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Sizlerle beraber açıyoruz.
Bunlar da arka arka ek, ön ek, bagaj üstü spoiler.
Paketleme konusunda gerçekten güzel paketlemişler ama değil mi işte?
Bu aynen çok güzel paketlenmiş. F K Tuning'e teşekkür ediyoruz.
İnşallah eksiğimiz yoktur.
Evet arkadaşlar. Şu an bagaj üstünü şöyle açtık. Bagaj kapağının üstünü. Boyaması gerçekten muhteşem. Boyası. Yani özen özenle yapılmış bir iş oldu. Gerçekten belli. Evet arkadaşlar. Şu an ön ve arka tampon eklerimizi şöyle çıkardık. Arka tampon ekimiz şu şekilde. Boyası muhteşem. Ön tampon ekimiz hasarsız bir şekilde F K Tuning tarafından tarafımıza ulaşmıştır. Buradan gerisi artık biz de bunları Allah nasip ederse arabamıza montajlayıp montaj videosunda çekip sizlerle paylaşacağız. F K Tuning'den ilk alışverişimiz değil mi işte bu?
Aynen. İlk, ilk alışverişimiz.
F K Tuning'den ilk alışverişimiz arkadaşlar ve gerçekten muhteşem bir şey. Yani diğer arabalarımıza da, daha doğrusu diğer arabalarımız derken zaten bir arabamız daha var, o da Doğan. Benim arabaya da şey olursa, varsa ellerinde, ben de bu şekilde bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Eniştemin arabasına takacağız bunları. Dediğim gibi videoyla sizlerle paylaşacağız.
Çekti, çektiğimizde, montajını yaptığımızda tekrar paylaşırız.
İnşallah arkadaşlar. Arkadaşlar şu an videomuzu burada bitiriyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.